Kömür ateşinde çay müthiş lezzetli bir çay. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir çayımız var. Demir müthiş. Çay kömür ateşinde sokakta yapılıyor. Burada böyle <clears throat> bir sobada yapılıyor. Çaylar demleniyor.
Bu akşam da Kars'ta Ayaz Restoran'dayız. Arkadaşların sesi kısılmış bağırmaktan.
O benim.
Şimdi burada yemek yiyeceğiz.
Evet abi.
Hanger yiyeceğiz. Hanger. Kars'ın etsiz mantısı. Kars'ın etsiz mantısı hanger yiyeceğiz.
Hanger.
Evet. Ben yiyeceğim yani. Arkadaşlar başka yiyecek.
Ağzımızla mı yiyeceğiz?
Ağzımızla yiyeceğiz.
Ben şok. Sesim kesildi o kadar.
<laughs> Arkadaşlar
Sesin kesildi o kadar. Şok oldu arkadaş. Doğal olarak normal.
Biraz sonra hanger mantısını nasıl yapıldığını sizlere göstereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Teşekkürler. Kapatabilirsin.
Kapatıyorum. Tamam. İyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, hani
Merhaba, hoş geldiniz.
Hani diyormuş. Hanger mantısı Kars'ın meşhur.
Önce, Evet. Meşhur. Önce suda kaynatıyoruz.
Evet.
Sonra servisimizi yapıyoruz.
Evet.
Şimdi gelsin. Alabilirsin bakalım.
Şimdi suda kaynamış. Evet.
Önce tabağı altını yoğurtuyoruz.
Evet. Tabağın altı yoğurtlanıyor.
Tabii önce yoğurtlanıyor. Evet.
Evet, şimdi sos tereyağı.
Evet, şimdi
Şimdi yoğurt, yoğurt.
Hoş bulduk. Kolay gelsin usta. Evet, yoğurtluyoruz. Biz de meslektaş sayılırız. Ben de aşçılık yaptım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Biz normal mantı yapıyorduk.
Mantar var bizde, hangel de var.
İçi.
Normal mantımız da var. Bu kavrulmuş soğan, kıyma.
Evet. Ayaz Restorant'ta
Evet.
Kars'ın meşhur ne diyelim hangelcisi.
Hangi yerimiz, evet.
Hangeli yapan çok güzel.
Evet.
Üstüne şimdi yağ mı dökeceğiz?
Şimdi sos.
Sos.
Sosdan sonra tereyağı gelecek.
Evet. Evet, tereyağını döküyoruz.
Şu anda sos döküldü. Tereyağı da gelecek.
Evet.
Şimdi tereyağımız geldi.
Tereyağımızı döküyoruz.
Şu anda servise hazır, tamam.
Evet. Servis hazır.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bir şey deriz.
Ustalara teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık. Evet. Şimdi hangelimiz geliyor. Geldi. Evet. Teşekkürler. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hangelimiz hazırlandı, geldi. Şimdi bir tadına bakalım.
Başkan bir tadına bak. Bak bak ya. Bak başkan tadına bak.
Evet.
Sprite aynı abi. Erdem abi.
Efendim.
Evet.
Bak tadına bak.
Eyvallah. Teşekkürler.
Evet, çok güzel bir tadı var. Güzel. Teşekkür ederim.
10 numara 5 yıldız.
Teşekkürler.
İçinde ne eti var abi?
Evet, bir de görelim.
He?
Ne eti var içinde?
Kıyma. Kıyma. İçinde değil, üstünde.
Hamur mu var içinde?
Bu hamur. Mantı hamuru. Tuz nerede arkadaşlar?